Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Sizi burada görmekten memnuniyet duydum. Demek ki buraya geldiyseniz dersleri izlemeye karar verdiğinizi anlıyorum. Dolayısıyla bu sevindirici bir durum benim için. Düzenli bir şekilde devam ettiğiniz sürece tekrardan söylüyorum, bu işi büyük oranda halledeceğiz. Geri kalanı da tabii ki sizin bireysel çabalarınızla hallolacak. Nasıl olur? Nasıl olacak? Bulabildiğiniz kadar soru çözeceksiniz ve tekrar etmeyi bırakmayın. Şimdi E K P S S matematik derslerinin bir başlangıcını yapalım. Öncelikle kitaplarda genellikle görmüşsünüz. Her kitabı ilk açtığınızda bu E K P S S için de olur. K P S S sınavlarının diğer kitapları için de aynı mantık geçerli. İlk konumuz genellikle temel kavramlar, rakam vesaire sayı diye başlar. Ben bu derslerde, bu video serisinde bu şekilde başlamayacağım. Tabii ki bu konuları işleyeceğiz ama bunlardan önce size anlatmak istediğim on tane işlem var. Nedir bu işlemler? Ee, temel matematik becerileri ya da temel matematik işlemleri diyebiliriz buna. Bunları başlangıçta anlatmamın nedeni ileride işleyeceğimiz konularda bu işlemleri kullanacağız. Bunları bilmemiz gerekiyor. Belki konu, bazı konular içinde bu söyleyeceğimiz işlemler geçecek direkt ama onlardan, onları işlemeden önce bu işlemleri gerektiren sorular karşımıza çıktığında ben bunu bilmiyorum dememek için bu on tane işlemi şimdi anlatacağım size. Bu işlemlerin genel olarak temel matematik işlemleri şeklinde isimlendirebiliyoruz. Temel matematik işlemleri diyebiliriz. on tane işlemimiz var arkadaşlar. Bunlardan birincisi eşitlikte bir taraftan diğerine geçirme. Eşitlikte bir taraftan diğerine geçirme. Bu konu önemli bir konu. Çünkü bu seri boyunca sürekli karşımıza çıkacak bir işlem. Örneğin bir ifade yazalım. beş artı yedi eşittir dokuz. Tabii ki bu eşitlikte bir taraftan diğerine geçirmede eşittir bulunan işlemlerle alakalı bir mevzu bu. üç artı yedi eşittir dokuz dedik, pardon. üç artı yedi eşittir on.
Burada ben örneğin üçün eşitliği sağ, eşitliğin sağ tarafına geçirmek istiyorum. üçü eşitliğin sağ tarafına geçirmek istiyorum. Ne yapacağım burada? üçün işareti nedir? Pozitiftir değil mi? Sol tarafta üç ve işareti pozitif. Pozitif işaretleri yazmasak da pozitif olarak geçer. İlla yazmamız şart değildir. Negatif olduğu zaman yazmak zorundayız. Sol tarafta üçün işareti pozitif. Eşitliğin sağ tarafına geçtiği zaman arkadaşlar işareti negatif olacak. Nasıl yani? Sol tarafta üçü aldım. Ne kaldı? Artı yedi kaldı. Artı yedi dursun. Eşittir. Sağ tarafta on vardı. on da duruyor. Yanına üç gelecek ama işareti eksi olmuş şekilde gelecek. on eksi üç. yedi eşittir on eksi üç. Bakın eşitlikte herhangi bir değişiklik olmadı. yedi eşittir on eksi üç. ondan üç çıkardığınız zaman yedi. yedi eşittir yedi şeklinde söyleyebiliriz. Yani eşitlikte herhangi bir değişiklik olmadı. Ben artı üçü sol taraftan sağ tarafa gönderdim. Başka bir ifade söylemi, söylemek istersek mesela iki x artı beş y eksi sekiz eşittir on beş. Öylesine bir ifade söyledim. Tabii ki bu şekilde cebirsel ifade olarak adlandırılır. Bilinmeyen bulunanlar ifadeler. Bu şekilde bir cebirsel ifadede terimleri belirlemek çok önemli. Terimleri belirlemek çok önemli. Neden? Örneğin iki x artı beş y eksi sekiz eşittir on üç demiştim. Öylesine bir ifade söyledim. Şu anda demin söylediğimi tam hatırlayamıyorum. Buradaki terimler arkadaşlar aralarına artı ya da eksi giriyorsa bunların her biri birer terim olur. Eşitliğin sol tarafı için de aynısı geçerli. Eğer eşitliğin sağ tarafında da artı eksi olsaydı bu da geçerliydi. Aralarına artı ya da eksi giriyorsa bunlar bir terim oluyor. Baktığım kadarıyla iki x'den sonra bir artı var. Demek ki iki x bir terimmiş. Bunu ben ayırmıyorum eşitliğin bir tarafına gönderirken. Daha sonra arttan sonra beş y var. Daha sonra eksi var. Demek ki beş y de bir terim. beş ile y ayrılmıyor yani eşitliğin sağına soluna geçerken. Eksi sekiz, sekiz de bir terim demek ki. Terim yani bilinmeyen bulunmadığı için sabit terim genellikle. Yani ben eşitliğin sağ tarafına iki x'i birleşik şekilde gönderirim. ikiyi ayrı, x'i ayrı gönderemem. Ya da beş y'yi beşi ayrı, y'yi ayrı gönderemem. beş y de birleşik şekilde hareket eder. Burada iki x ifadesini eşitliğin sağ tarafına gönderirsek iki x sol tarafta neydi işareti görünmüyor ama artı. Dolayısıyla sağa geçerken işareti eksi olacak. Ee, sol tarafta ne kalacak onları bir yazalım. beş y eksi sekiz sol tarafta kaldı. Eşittir. Sağ tarafta on üç vardı. on üçün yanına ne geldi? iki x geldi ama işareti eksi. on üç eksi iki x olacak. Farklı bir denklem söyleyelim. üç x artı yedi eşittir iki x eksi beş. Bu denklemde iki x'i sağ tarafta bulunan iki x'i sola gönderelim. İkinci işlem olarak sol tarafta bulunan artı yediyi sağ tarafa gönderelim. İki tane işlem aynı anda yapalım. Şimdi önce x'i, x'i alalım bu tarafa. Sağ taraftan olan iki x'i sol taraftaki üç x'in yanına göndereceğim. Sağ taraftaki iki x'in işaretine artı, sol tarafa ne geçecek? Eksi geçecek. Sol tarafta üç x artı yedi var. Bir de eksi iki x geldi. Yani ilk adımda üç x artı yedi eksi iki x eşittir. Sağ taraftaki iki x kalmadı. Bir eksi beş kaldı sadece. Şimdi ikinci işlemi yapalım. Artı yediyi sağ tarafa gönderelim. Sol tarafta üç x eksi iki x kalır. Eşittir. Artı yedi sağ tarafa eksi yedi geçer. Eksi yedi eksi beş olur. Ee, eksi yedi eksi beş eşittir. Eksi on iki olacaktır. üç x eksi iki x de şu andaki işlemin konusu değil ama üç x'ten iki x'i çıkarırsak da x kalacaktır arkadaşlar. Ama yer değiştirme sonucunda ne oldu? üç x eksi iki x eşittir eksi yedi eksi beş olacak. Evet arkadaşlar, şimdi de ikinci işlemimiz olan denklem çözme işlemini anlatalım. Denklem çözme ileride karşımıza gelecek bir konu. Ancak bazı sorularda karşımıza çıkarsa ne yaptığımızı anlamak için anlatalım. Denklem çözmede arkadaşlar kural şudur. Bilinenler eşitliğin bir tarafında toplanacak. Bilinmeyenler eşitliğin bir tarafında toplanacak. Ne demek bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler diğer tarafta? Bilinen ifade dediğimiz arkadaşlar herhangi bir değişken bulunmayan ifadedir. Örneğin bir önceki soruda neydi? iki x artı beş y eksi sekiz vardı mesela. Eşittir on üç. Bu bir cebirsel ifadedir. Burada baktığımız zaman, baktığımız zaman iki x, x bulunur bak, değişken olarak x vardır bu terimde. Bu terim bilinmeyen bir terimdir. beş y değişken olarak y vardır. Bu da bilinmeyen bir terimdir. Ancak eksi sekiz, sekize baktığımız zaman herhangi bir değişken yok. Eksi sekiz olarak duruyor. O zaman bu bilinen bir terimdir. Eşitliğin sağ tarafında bulunan on üç de yine aynı şekilde bilinen bir terimdir. Dolayısıyla eşitlikte bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa göndermek amacını sağlasaydık burada eksi sekizi sağ tarafa gönderirdik. Tabii ki bu denklem çözülmezdi. Çünkü iki tane bilinmeyen var. İki tane bilinmeyeni çözebilmek için en az iki denkleme ihtiyacımız olur arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Bir denklem söyleyelim ve bunun çözümünü nasıl yapacağımızı bulalım. üç x eksi beş eşittir on denklemini ele alalım.
üç x eksi beş eşittir onda baktığım zaman üç x bilinmeyen bir terim var. Değişken bulunduğu için bilinmeyen bir terim. Eksi beş herhangi bir değişkeni yok. Bilinen bir terim. Eşittir on herhangi bir değişkeni yok. Bilinen bir terim. Dolayısıyla bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta buluşacağı için ne yapmam gerekiyor? Eksi beşi eşitliğin sağ tarafına göndermem gerekecek. Eşitliğin sol tarafındayken işareti eksi olduğundan dolayı eşitliğin sağ tarafına nasıl geçiyordu? Artı olması gerekecek değil mi? Geçerken. Dolayısıyla sol tarafta kalan üç x sadece kalacak. Eşittir. Sağ tarafta on var ve yanına ne geldi? Artı beş geldi. on artı beş. üç x eşittir on artı beş. Dolayısıyla üç x eşittir on artı beş on beş. üç x eşittir on beş. Ne yaptık biz burada? Denklemde, denklem çözümünde bilinenleri bir tarafta, bilinmeyenleri bir tarafta topladık. Devam edersek neye devam edeceğiz? Denklemi çözmeye devam edeceğiz. Denklemi çözmek ne demektir arkadaşlar? Bunu da söyleyelim. Denklemi çözmek bilinmeyen ifadenin değerini bulmaktır. Bilinmeyen ifadenin değerini bulmaktır. Bilinmeyeni yalnız bıraktıktan sonra en son durumda üç x eşittir on beş. Burada üçü benim e, bir işlem yapmam lazım ve x'in yalnız kalarak sonucunu bulmam gerekiyor. üç x eşittir on beşte yani üç tane x eşittir on beş anlamına gelir bu arkadaşlar. Yani üç kilo elma eşittir on beş lira gibi düşünebilirsiniz. üç x eşittir on beş ise her iki taraf üçe bölündüğü zaman üç x'i üçe böldüm, x kalır. üçler gider, x kalır. Eşittir on beşi üçe böldüm. on beş bölü üç eşittir beş. Yani x eşittir beş olur. Ne demek bu? üç kilo elma on beş liraysa bir kilo elma beş lira diye düşünebiliriz. Farklı bir örnekle hemen devam edelim. beş x eşit beş x artı dokuz eşittir üç x artı yirmi bir olsun. beş x artı dokuz eşittir üç x artı yirmi bir. Şimdi ben burada dokuzu sağ tarafa, eşitliğin sağ tarafına yani yirmi birin yanına, üç x'i sol tarafa beş x'in yanına getireceğim. Niye bunu yaptığımı da anlatayım o zaman. Niye ben beş x'i üç x'in yanına getirmiyorum ya da yirmi biri sol tarafa göndermiyorum? Bunun mantığı şudur arkadaşlar. Bilinmeyenlere bakarız. Bilinmeyen terimlerin katsayılarına bakarız. Sol tarafta bulunan beş x'in katsayısı beştir. X'in katsayısı beştir. Sağ tarafta bulunan x'in katsayısı üçtür. Bunu gördüğüm zaman benim yapmam gereken şu. beş mi büyük, üç mü büyük? beş büyükse o zaman ben bilinmeyenleri katsayısı büyük olanın tarafında topluyorum. Bilinmeyenleri katsayısı büyük olanın tarafında topluyorum. Dolayısıyla bilinenler de eşitliğin diğer tarafına geçmek zorunda kalacak. Yani beş x'in yanına üç x'i getireceğim.
X'leri solda toplarsam demek ki bilinenleri de sağ tarafa göndermem gerekiyor. O zaman beş x'in yanına üç x'i getirirsem sağ tarafta üç x işareti pozitif olduğu için sol tarafa eksi geçecek. beş x eksi üç x. Sol tarafta bulunan artı dokuz vardı bir de. Sağ tarafa göndereceğim bunu. Eksi geçecek işareti eksi olacak. yirmi bir vardı sağ tarafta artı yirmi bir. İşareti eksi dokuz olacak. Artı yirmi bir eksi dokuz. Yani beş x eksi üç x eşittir artı yirmi bir eksi beş x eksi üç x. beş tane x'im var. üç tane x çıkardım. beş tane elma var. üç tane elmayı çıkardım bundan. beş elmadan üç elma çıkardım. beş elmadan üç elma çıkarırsam geriye iki elma kalır. Yani iki x eşittir artı yirmi bir eksi dokuz. yirmi birden dokuzu çıkarıyorum yani. yirmi bir lira param var, dokuz lira borcum var diye de düşünebilirsiniz. Borcumu ödediğim zaman bana geriye on iki T L para kalır. Yani yirmi bir eksi dokuz eşittir on iki. iki x eşittir on iki. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman x eşittir altı sonucunu elde ederim arkadaşlar.